Düşünsene, 80 yıl yaşayan bir insan, 80 kış, 80 yaz, 80 ilkbahar ve 80 sonbahar görecek. Sizce de çok az değil mi bu? Sahi ömür dediğimiz şey bizim abartmamız olabilir mi? Ömür dediğimiz şey çok kısa. Kalbin durunca her şey bitecek. Kalp atışları herkesin hissettiği, bildiği ve inandığı bir durumdur. Bunlar dile gelse ve konuşsa sahibine diyecekler ki, dikkat et, hayat zannettiğin kadar uzun değildir. Dakikalar ve saniyelerden ibarettir. Bu kalp elimizde değil, nefeslerimiz de elimizde değil. Nefes de her an tükenebilir. Dolayısıyla kalp de durabilir. O zaman bu kısa ömrü insan nasıl geçirmeli? İnsan hayatını dolu dolu geçirmeli ve her anı son anmış gibi görmelidir. Kendini bilmediğin için rahat değilsin sen. Kendini bir tanısan başka kapı çalmazsın sen. Dolayısıyla kendini tanıyan Rabbini de tanır. Arifler kendini tanımış, Rabbini bilmişler. Yüce Allah ilim ve kudretiyle müminlerle de hususi bir şekilde ilmi, fazlı ve rahmetiyle beraberdir. Nerede olursak olalım, nasıl olursak olalım, Yüce Allah kuşatıcı olan ilmiyle, lütfuyla ve rahmetiyle bizimle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görür, sizden haberdardır. Sözlerinizden, davranışlarınızdan hiçbir şey ona gizli değildir. Hatta sen sözü açığa vursan veya gizlesen, o gizliliği de, gizlinin gizlisini de bilir. Taha Suresi 7. Ayet. Karada, denizde, havada, gece, gündüz ve her yerde, her zaman sözlerimizi duyar, yerimizi bilir, bizi görür. İkinci bir hayatı yaşamak ve en anlaşılır manası ile ikinci bir ömür sürmek ve ömrü uzatmak, kişinin öldükten sonra hayırla yad edilmesi, yaptıklarıyla hatırlanması, salih çocuk yetiştirmiş, amel defterini kapatmamak için gayret edip güzel işler yapmış olması, onun ikinci bir ömrü olarak lehine kaydedilir. İnsanlar onu ansa da, anmasa da böyle bir kişi kârlı çıkar ve ikinci bir ömrü yaşar. Ama insanların onu hayırla yad etmeleri, anmaları ayrı bir ilahi lütuftur. Ey alemlerin Rabbi olan Yüce Allah! Bizleri ve bütün müminleri kısa olan bu ömrün kısa olduğunun farkına varan, her şey gibi bu ömrün de hayatın da emanet olduğunu anlayan, idrak eden ve ahirette geçerli akçe olarak takva azığı biriktiren kullarından eyle.
Rabbimizin indirdiği En'am suresinde onların rehberliğine uy buyrulur. Bu yolda Hz. Adem meşakkat gördü. Hz. Nuh inledi. Bu yolun yolcusu olduğu için Hz. İbrahim ateşe atıldı. Hz. İsmail kurban edilmek üzere yan yatırıldı. Hz. Yusuf kuyuya, sonra zindana atıldı ve çok ucuz bir miktara satıldı. Hz. Zekeriya ve Hz. Yahya kesildi bu yolda. Hz. Eyüp hastalığa maruz kaldı. Hz. Davud gözyaşı döktü. Hz. İsa vahşi hayvanlarla vakit geçirdi. Yaratılmışların en üstünü olan, ona ve bütün enbiyaya salat ve selam olsun, Hz. Muhammed Mustafa'nın bu yolda gördüğü eziyet ve meşakkati çoğumuz okuduk ve biliyoruz. Yüce Allah'tan yaptığı her işte razı olmanın hakikatini öğrenmek isteyen peygamberlere özellikle Allah Resulüne baksın. Zira Allah şöyle buyuruyor. Şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır. Ahzab Suresi 21. Ayet. Kur'an ve sünnet yolu, Allah rızası ve cennetin yolu olan bu yolda Allah Resulü'nü örnek alarak iki dünya saadetine nail olduklarına inandığımız milyonlar var. Ariflerden birine sorarlar. Niçin nefsinizi böyle yoruyorsunuz? Rahatımı ve huzurumu istiyorum diye cevap verdi. Hz. Mevlana'yı sevenlerden biri ona, efendim şu yaşlı halinizle gece kalkıp namaz kılıyor ve dua ediyorsunuz. Zor olmuyor mu? Şöyle cevap vermiş. Resulullah'ın ümmetine gece kalkıp da ben dua etmesem, sen dua etmesen bu ümmete kim dua edecek? Ahmet el-Haznevi 300-400 kilometre yaya olarak ilim ve hikmet yolunda giydiği çarık paramparça oluyor, ayakları kan içinde ve bu yıllarca böyle devam ediyor. Bir gün kendi kendine şöyle diyor. Hocama bu çarık ve ayaklarla varınca hocam dese ki çabuk eve dön, geldiğin gibi oturmadan geri git. Ey nefsim, zoruna gider mi? Nefsinden gelen ses hayır, zoruma gitmez. Zira hocam daha iyi bilir. Buna karşı Ahmet el-Haznevi, elhamdülillah, hocam razı olsun, bu bana yeter diyor. Medresesinde bazen öğrencilerle beraber 3-4 bin insan oluyordu. Taif dönüşüne gidelim. Allah Resulü gördüğü bunca eziyete rağmen şöyle buyurmuştu. Allah'ım sen bana kızmıyorsan hiçbir eziyete aldırış etmiyorum.
Milyonlar ve bahsettiğim birkaç sima ve benzeri kimseler bu yolda Allah Resulü'nü örnek alıyorlar tabi. Mümin 2 rekat namaz kılmakla, kurban kesip yemek yemekle, bir konuşma dinlemek ve mesela mevlid okutmakla belli olmaz. Mümin zorluk ve darlıkta, çizgiden inhiraf etmemekte ve gayrette belli olur. Allah şöyle buyurur: Bizim uğrumuzda gayret edenleri yollarımıza eriştireceğiz. Ankebut 69. Hasan-ı Basri'ye bizden öncekiler turnayı gözünden vurdular. Biz kötürüm ve kırık dökük olarak arkada kaldık diyenlere aynı yolda olun, İnşallah kavuşursunuz buyurdu. Gidişatı ve yaşantısı iyi olmayan bir kimse durumunu ve dağınıklığını bir gönül ehline şikayet etmiş. Gönül ehli zat ona şöyle öneriyor. Her gün 3 defa şunu diyeceksin. İnnallâhe yerâni ve yesme'u kelâmi ve ya'rifu mekâni. Şüphesiz Yüce Allah beni görüyor, sözlerimi işitiyor ve yerimi biliyor. Bir müddet sonra durumu düzelince, huzuru yerine gelince günde 5 defa söylemesini tavsiye ediyor. Sonra bu artarak devam ediyor ve o kişi içinde bulunduğu sıkıntılı durumlardan Yüce Allah'ın izniyle ve bu murakabeye vesile olan bu cümlelerin tekrarı ve bu şuur ile kurtuluyor. Haydi soralım kendimize. Bu kişi biz olabilir miyiz? Evet, olabiliriz. Zira ayet-i kerime hepimize hitap ediyor ve her birimiz ayrı ayrı ayetin muhatabı sayılırız. Bu hem insan makamıdır, nefsin tezkiyesinin ta kendisidir. Ona salat ve selam olsun Resulullah Efendimiz'e birisi soruyor. Kişinin nefsini tezkiye etmesi ne demektir? Efendimiz şöyle cevap veriyor. Kulun nerede olursa olsun Allah'ın kendisiyle beraber olduğunu bilmesidir. Unutmayalım. Kalp atışları insana diyor ki, dikkatli ol. Hayat dakikalardan ve saniyelerden ibarettir. O zaman öyle gayret et ki, öldükten sonra anılmaya bak. Zira ölümden sonra hayırla anılmak senin için ikinci bir hayattır.